Evet, merhaba sevgili takipçilerim. Şimdi on sekiz yirmi dört Mart haftasında ikizler ve yükselen ikizleri bakalım aşk hayatlarında ve iş hayatlarında ikizler ve yükselen ikizleri neler bekliyor? Takipçilerime niyet aldım. Kanalıma lütfen abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kanalıma destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Çok sık video atıyorum. Videolardan haberdar olmak için de e, bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. İkizler ve yükselen ikizler bu hafta aşk hayatlarında, iş hayatlarında. Şimdi İkizler Burcu'nun önce bir iş hayatlarına bir bakalım. Yükselen ikizler ve İkizler Burcu. Evet, iş hayatınızla alakalı bir seyahat planı gerçekleştirebilirsiniz. Bir yola gidebilirsiniz ya da şehir dışında bir işe girebilirsiniz. Bir bakalım İkizler Burcu'nun bu hafta on sekiz yirmi dört Mart haftasında iş hayatında neler bekliyor İkizler Burcu'nu? Evet, İkizler Burcu, beklediğim bir haber mi var iş hayatınla alakalı? Bir çatışma, bir anlaşmazlık, bir gerilim olayı var. Lütfen bu konuda sakin olmanı öneririm. İş hayatınla alakalı. Karşı tarafta bir erkek, ateş burçlarından olabilir. Koç, aslan, yay, e, karizmatik, cömert, e, resmen güçlü, liderlik vasfı yüksek bu patronunuz da olabilir. Bu ortağınız da olabilir. E, burada bir anlaşmazlık, bir çatışma ve iş hayatınızla alakalı sakin kalmanız, bir şeyleri beklemeye almanızın tam zamanı. E, lütfen buna dikkat edin. Eğer sakin kalamazsanız iş hayatınızla alakalı hafta sonuna doğru bir anlaşmazlık, bir çatışma, bir tartışma yaşayabilirsiniz. Aman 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 dikkat edin diyorum ben. E, yoksa iş hayatınızda, e, kafanızda e, bazı şeyleri oturtamadığınız bir takım şeyler olduğunu görüyorum. E, ama sakin kalmayı, sakin sakin e, bir şeyleri düşünürseniz çok daha iyi olacak. Şunun altına bir kart çekelim. Evet, her şeyin pozitif e, ilerleyeceğini söyleyebilirim. Ama burada kart sizi uyarıyor arkadaşım. Diyor ki sakin kal. Gerek yok. Anlaşmazlık, tartışma, bunlara gerek yok. Sakin kal ki zaten iş hayatınla alakalı olumlu gelişmelerin artık e, tekrardan gündeme geleceğini söylüyor. Bütün olumsuzlukları geride bırakacaksın. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu demeyi lütfen unutma. Şimdi ikizlerin aşk hayatlarına bir bakalım. İkizler Burcu on sekiz yirmi dört Mart haftasında aşk hayatlarında onları neler bekliyormuş? Benim lokumum miyavlıyor. Yerim onu ben. Beni istiyor, sonra da geliyor masanın üstüne. İkizler ve yükselen ikizleri aşk hayatlarında bu hafta neler bekliyor? Ortak arkadaşlar bir bakalım.
İkizler Burcu. Aşk hayatlarında İkizler Burcu'nu bu hafta neler bekliyor? Oo. Oo. İkizler Burcu, bir ihanet söz konusu olabilir. Aldatmak, aldatılmak, yalan söylemek, e, arkanızdan iş çevrilmesi. Bunların hepsinin gün yüzüne çıkacağı bir hafta olacak ve siz çok sıkıntıya düşebilirsiniz. Dikkat edin, lütfen dikkat edin. Ee, eğer bir ilişkiniz varsa karşı tarafın lüksüne, konforuna çok düşkün olduğunu, e, özgürlüğüne çok düşkün olduğunu ve bir ilişki sorumluluğu almak istemeyen biriyle karşı karşıyasınız. Ee, burada gerçekten e, ilişkinizde sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. E, burada ciddi söylüyorum, ya aldatmak ya aldatılmak, arkadan iş çevirmek, yalan söylemek ya da karşı tarafın sizi bir şeylerle oyalaması gündemde olabilir. İki tane ihanet kartının arka arkaya çıkması çok düşündürücü. İkizler ve yükselen ikizlere diyorum. Lütfen çok dikkat edin. Ee, şuradan bir de enerji kartlarından bakalım. İkizler Burcu'nu bu hafta on sekiz yirmi dört Mart haftasında benim tatlış takipçilerimi neler bekliyor? Üzüldüm bak şimdi. Evet, bakın zaten destenin altında da çıkmıştı. Şimdi bakın arkadaşlar, karşı taraf sizi çok seviyor. Toplu arkadaşlarınızın da bazı şeyleri belki abartarak ya da yalan söyleyerek size karşı tarafla alakalı yanlış şeyler de bahsedebilirler. Kötü niyetli insanlar size bunlardan bahsedebilir. Gözünüzü dört açın. Belki de gerçekten partnerinizin bir suçu yok. Üçüncü kişiler arayı karıştırıyor olabilir. Lütfen gözünüzü dört açın ama ne olursa olsun aşk hayatınızla alakalı zaferi siz kazanacaksınız. Unutmayın bu lafımı. Gerçekten siz kazanacaksınız. Burada aldatmalara, yalanlara, dolanlara, ihanetlere dikkat edin lütfen. Bak destenin altında da çıktığı için söylüyorum. Üçüncü kişiler. Bakalım İkizler Burcu'na ne diyecek? Kendini çok yalnız hissediyorsun. Yaşadığın olaylar seni epey yormuş. Artık yalnızlığın sana daha iyi geldiğini hissedeceksin. Belki de biraz bu ara yalnız kalmak isteyeceksin. Herkesten uzaklaşmak isteyeceksin. Aşk da istemiyorum, arkadaş da istemiyorum. Ben kendim yalnız kalmak istiyorum diyeceksin. Aldım kabul ettim ve öyle de oldu demeyi lütfen unutmayın. YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, videolarımı arkadaşlarınızla paylaşmayı ve e, sayfamızı önermeyi lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Keyifli bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.